Merhaba arkadaşlar, Kripto Coin Çarşısı'na, kanalıma ve videoma selam arkadaşlar. Tekrar birlikteyiz. Kripto Coin Çarşısı'na, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Yeni bir acil video çekmek istedim. Musk'ın tweet'i üzerine Dogecoin hareketlendi. Bunun için de bir video atmak istedim. Elon Musk yine bir tweet paylaştı arkadaşlar. Bu da bu kez Dogecoin'i hareketlendirebilir. Evet, Dogecoin'de yolculuk başladı. Devam edebilir mi? Hep beraber izleyip göreceğiz arkadaşlar. Bir anda size bununla ilgili bilgi vermek istedim. Peki Elon Musk ne dedi arkadaşlar? Şöyle bir bakalım haberine. Evet, Elon Musk'tan Bitcoin, Ethereum ve Dogecoin paylaşımı geldi. Dogecoin'de öve öve bitiremiyor, devam ediyor arkadaşlar övmesine Elon Musk. Bir süredir Bitcoin ve Ethereum'la ilgili paylaşım yapmayan Elon Musk sessizliğini en sonunda bozdu. En sonunda bizi zarardan inşallah kurtarır. Musk, Dogecoin, Bitcoin ve Ethereum'a nazaran daha faydalı olduğunu ifade etti. Dogecoin güncellemesi de yakında geliyor arkadaşlar. Bu güncelleme ile Dogecoin'i dünyanın en çok kullanılan para birimi yapmak için mükemmel bir şekilde konumlandırılacak. Paylaşımına yanıt veren, işte buna yanıt veren Musk şu ifadeleri kullandı. Bitcoin ve Ethereum çok katmanlı bir transfer sistemi kullanıyor. Hatta ben geçenki videomda demiştim arkadaşlar, Dogecoin Bitcoin'den 10 kat daha hızlı. Evet, ödemelerde daha hızlı. Onun için Dogecoin tercih ediliyor demiştim. Bunu da buradan tekrarlıyorum sizlere. Ancak diyor, temel katman işlemi hız ve yavaş, bu Bitcoin ve Ethereum'da maliyet de yüksek. Hem katman işlem hızı düşük ama maliyeti de yüksek demiştim. Burada da aynı tweet var arkadaşlar. Peki Doge temel katman işlem oranını en üst düzeye çıkardığı ve fiili ikincil katman olarak hareket ettiği için maliyeti de en aza indirmesi bakımından büyük fayda sağlamaktadır. Zaten şu anda en fazla Dogecoin yatırımı da Amerika Birleşik Devletleri'nde arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi vermeden bunu da hatırlatmış olayım.
Hatta İngiltere'de peşinden geliyor. Bitcoin ve Ethereum'u bu defa yavaş maliyetli olmakla suçlayan Elon Musk, Dogecoin'i övmeyi de ihmal etmedi bu son tweetinde. Ne oldu arkadaşlar? Musk'ın paylaşımı sonrası Bitcoin ve Ethereum'da kayda değer bir değişiklik yok. Ama Dogecoin'de arkadaşlar %5'e varan bir değişiklik vardı sabah bu tweet'i atar atmaz. Şimdi ise %8'lik bir yukarı yönlü hareketi devam ediyor. Gidiyoruz. Bakalım nereye kadar Doge'de bir yükseliş gelecek. Ay maşallah maşallah, özledik bunu ya. Şu mum hareketini, anlık mum hareketini sizlere de göstereyim arkadaşlar. Bakınız, özlüyoruz böyle hareketleri. Yukarı yönlü devam ediyor. Yeşil, kırmızıyı sevmemez olduk artık. Artık kırmızıyı görmek istemiyoruz. Yani yukarı yönlü hareketinin devam edeceğini ümit ediyoruz. An itibariyle fiyatımız 0.22 dolar seviyelerinde. Dedik ya, bakınız yükselen takoz var demiştik değil mi? Bitcoin'de sabah. Bunda da vardı ama ne yaptı? Bakınız şurada değiştirdi pozisyonu. Yükselen takoz, düşen trend, yükselen düşen trend derken tweet'in önünden geldi. Ay maşallah gidiyoruz arkadaşlar. Şu anda 9'a yaklaştık. %9 yükselişe yaklaştık. Şimdi ise tam tersini yapıyor arkadaşlar. Bakınız. Ne yaptı? Düşen takoz yaptı. Bakınız. Düşen takoz yaptı ve yükselen trend yaptı arkadaşlar. Şuradan görüyoruz. Bakınız yükselen bir trend yaptı. Geldi. Bir düşen daha takoz yaptı. Değil mi? Onu da pardon, şöyle yapalım. Şunu da alalım, buraya koyalım. Tabii verirse bize. Verdi. Evet. Aynen. Bakınız ta buraya kadar geldi. Şimdi bir yükselen takozumuz daha var. Düşen takoz ve yükselen trendimiz devam ediyor. Ama dedim ya, bu haber üzerine biraz can gelmiş oldu Dogecoin'e. 15 dakikalık grafiğini açacak olursak Dogecoin'in arkadaşlar 15 dakikalık pozisyonda da ay maşallah maşallah, işte bu mumlar bizim özlediğimiz mumlar. Hani %200, %100, %50, %20 yükselmese de şu mumlara görmemiz bize yetiyor arkadaşlar. Bu yükselecek. İnşallah bu şekilde mumlar devam edecek. Ne yapmış? Bakınız burada bir tane bayrağı dikmiş arkadaşlar. Bu bayrak ne anlama geliyor? Şuradaki yükseklik böyle yukarı gidecektir. Zaten 60 aşağı yukarı o yüksekliği bakalım. Şuradaki yüksekliği bakalım. Atıyor aşağı yukarı. Aşağı yukarı bu pozisyona getiriyor. Bakınız neredeyse yakalamış durumda. O da yaklaşık Nereye tekabül eder? Nereye tekabül eder? 227 yani 0.23 dolarlara doğru devam eder diyoruz. Ha hocam zaten biz kaçlardaydık? Nereye geldi arkadaşlar? 0.16 sente düştü dolar. Doge. Doge 0.16 sente kadar geri çekti kendini. Evet. Oradan tekrar toparladı. Nereden mi diyeceksiniz hocam? Bakınız bulacağım ben şimdi. Size onu bulayım arkadaşlar. Nerede geliyor? Şurası ne arkadaşlar? 0.16 sent. Bakınız. Şuradaki çizgimiz 0.16 sent. Buraya kadar çekti. Evet. Çekti. Şurada bakınız. Nereye gösteriyor? 0.16 sent. Evet. 0.16 sente kadar geri çekildi. Şimdi ne yapıyor? Şimdi bayrak ve yeşil. Evet. Şu an 9'un üzerine atmak üzere kendini. %9'luk bir yükseliş. Ha, bu arada arkadaşlar Harmony'ye de dikkat edin. Harmony'de de %7'nin üzerinde bir yükseliş var. İkisi ayrılmış durumda şu anda piyasadan. Yani son virajdan sonra nal toplatmaya başlayacak bunlar. İnşallah diyoruz bugünkü pozisyonda. Evet. 9.29, 9.34 gidiyoruz. İnşallah güzel bir şeyler yapacak bugün, zararımızı alacaktır. Doge için diyebileceklerim bu. Şu anda 0.22 sentinde, hatta ve hatta neye bakalım arkadaşlar Doge için? Doge için güzel haberlerin ardından şuradan bir de bulut indikatörümüzü açalım Doge'ye. Ne yapmış? Gidiyor mu? Gidiyor. Bakın işte arkadaşlar dedik yani bulut indikatörümüzde 4 işlemin 4'ünün de gerçekleşmesi gerekirdi. Bakınız burada bulut indikatörümüz. Şimdi hocam diyeceksiniz zaten yükselirken niye bakıyorsunuz? Hayır arkadaşlar, o açıdan değil. Yarın bunun saatliği var, 2 saatliği var, 3 saatliği var. Ona göre piyasa yükseliş ya da düşüşlerde kendinizde bulut grafiğini açıp öğrenebilirsiniz. O açıdan öğretme babında açıyorum. Bakınız. Bu bir. Mum hareketi bulutun üzerinde. 2. Mavi kırmızıda aralığı açıyor. Kırmızı yukarı yönlü gidecek. Bu 3. Devamı yeşil olacak. 26 var devamı. Bu 4. 4 işlem tamam olduğunda yükseliş trendi devam eder anlamında söylüyoruz. Ha, bu 15 dakikalığında böyle ama saatlikte zannetmiyorum. Bakınız saatlikte bu işlem görünmüyor. Niye? Daha yeni başladı arkadaşlar. Bu haber üzerine inşallah biraz prim yapacaktır diye düşünüyorum. Ha, geri de çekilebilir. Yani olmayacak diye bir kaide yok. Her şey olabilir ama bizim şu önemli olan özlediğimiz mumu bize göstermiş olması gayet de güzel pozisyon. İşte arkadaşlar her ne kadar panik yapmayan arkadaşlar, satmayan arkadaşlar Her zaman zararını çıkarma şansları var. Ama panik yapıp da satan arkadaşlar zaten o an zarar etmiş sayılıyorlar. O an zarar etmişlerdir. Dediğimiz gibi sabırla beklemek, panik yapmamak her şeyden önde gelir. Dogecoin ile ilgili diyeceğimiz bu. Başka da bir şey şu anda incelemiyorum. Diğerleri sabahki anlattığımın hemen hemen aynısı. Bir değişiklik yok arkadaşlar. Ki zaten olursa böyle kısa videolarla tekrar karşınızda olacağız inşallah diyorum. Evet, bugün Doge'deki pozisyonumuz bu. Bekliyoruz arkadaşlar. Yalnız dediğim gibi şuradan kısaca Van'a da değineyim. Arkadaşlar Van'da yükseliş trendi var. Bak bulut indikatörümüze göre de var. Saatliğinde var. 45 dakikalığında var. Bakınız yarım saatliğinde var ve 15 dakikalığında da var arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Harmoni'nin pozisyonunu görüyorsunuz. Harmoni'de bir yükseliş trend kopup gelebilir. Takipte olmanızda yarar var. Tabii ki bunların hiçbirisi yatırım tavsiyesi olarak nitelendirilmemeli arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Evet. Kısa kesiyorum ve yayına yetiştirmeye çalışacağım. Hepinize teşekkür ediyorum. Bu arada kanalımıza abone olup like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Çok sağ olun, var olun. Görüşmek dileğiyle.